Feride?
Çitlenmeyi bizi kaybetti. Ben söyleyeyim başkasından duy istemedim.
Düşleri vardı. Tek peşine düştüğü umuttu. Elini tutup hayat gailesini paylaşacağı bir eş bulmaktı. Kim bilir ne güzel anne olacaktı. Fedakar, sevgi dolu, içten, kendi gibi temiz yürekli evlatlar yetiştirecekti. Derdest ettiler. Elimi kolumu bağladılar. Bu zamanı beklediler Feride. Bahar'ın canını kıymak için bu zamanı beklediler. Bu sefer ben de düştüm tuzağa. Beceremedim. Koruyamadım Bahar'ı. Yuh olsun bana Feride.
Mahir. Mahir bir bak bana.
Sakın, sakın yapma. Sakın kendine olan inancını kaybetme. Bir kere uzağa düşersen cesaretinden biter. Her şey biter. Ben şu an buradaysam, gözlerin gözlerime değiyorsa, senin sayende. Benim sana bir can borcum var Mahir Kara. Olmadı. Yetişemedik, alamadık <laughs> Azrail'in elinden. Onunla birlikte benim de nefesim bitebilirdi.
Gene yanlarına mı kalacak Feride? Sözde iki bileziğe mi kurban gidecek Bahar?
Önceden hırsızlıktan sabıkası olan bir adam seçmişler.
Gene kitabını uydurdular. Ama biz biliyoruz gerçeği. Sen biliyorsun Feride.
Bilmemiz çare değil ki. Ben diyemiyorum ki Mahir'i tehdit ettiler diye. Barut Necdet Mahir'e sevdiklerinin birinin canını alacağız dedi diyemiyorum ki. Desem seninle görüştüğümü anlayacaklar. Önünü ardını düşünmeden tıkayacaklar kulaklarını, alacaklar beni davadan. Ama ben canım pahasına da olsa bu adamlar kim bulacağım Mahir. Güven bana.
Feride, sevdiğim herkese zarar veriyorlar. Başladılar bir kere. Kendimden yana hiçbir derdim yok. Ama senin için korkuyorum. Bir an gelir de bir tercih yapman gerekirse kendi hayatını seç. Candan kıymetlisi yok. Tamam mı?
Mahir Kara, seninle gece ve gündüz kadar farklı olabiliriz birbirimizden. Suretlerimiz ay ve güneş kadar dönük olabilir birbirine. Ama en benzeyen yanımız vicdanımız. Tek inandığımız hakkaniyetli bir dünya. Senin can dediğin bunların yanında mevzu bahis edilmeyecek bir teferruat sadece. Bu yüzden kendin yapamayacağın hiçbir şeyi benden bekleme.
Feride.
Efendim?
Bağrımı omzumda taşımak isterdim. Cidden ve benden yana da hoşça kaldı.
Tutuklu yakınını kaybetti. Müsamaha gösterisi.